Şimdi ekibimizden Dilara mikrofonumuzu halka uzattı. Halka sorularından alalım.
Merhaba hocam, bir sorum olacaktı. Bir insanın sevgili olması, aşık olması günah mıdır?
Evet, ikinci sorumuzu da alalım mı arkadaşlar?
Merhabalar hocam. Ee, ben şöyle bir sorum olacaktı. Ee, çocuklar doğduğu zaman e, kulağına ezan okutturmamanın bir vebali var mıdır acaba? Buradan size selamlar. Bütün Avusturya'daki arkadaşlarıma selam söylüyorum. İyi günler hocam. Çok teşekkür ederim.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Evet hocam, genç bir arkadaşımız, kızımız aşık olmak günah mı diye sordu.
Ya aşık olmanın helali de var, haramı da var. Haramlardan kaçınmak lazım çünkü gençlikte yapılanlar daha sonra insanın karakterine, duygularına, psikolojisine tesir ediyor. Bir insan geriye döndüğünde, arkaya şöyle baktığında tertemiz bir sayfası olması lazım. Yani kirletmemiş elbisesini. Peki sevgiliyiz, aşığız. Şimdi bu aşığız diyenlerin çoğu sevgili bulmak ve gezmek için sevgili oluyorlar. Onda sekizi, onda yedisi de bir iki sene gezdikten sonra ayrılıyorlar.
Evet.
Yani işler iyice karıştı. Bunlara aşık da denmez. Çoğunu, çoğu. Aşk başka bir şeydir. Leyla ile Mecnun'un aşkı kavuşuncaya kadardır. Aşk ise kavuşmamaktır. Kavuşuyorsa aşk biter zaten. Ee, gözünde tütmelidir, hasretinden yanmalıdır. Buna aşk denir. Ama biz el ele, kol, kol kola işte geziyoruz, biz aşığız. Aşık falan değilsin. Sen nefsinin, e, şehvetinin, duygularının tatmini için maddi olarak, manevi bir şey yok ortada, bir duygu yok. Sadece e, maddi olarak sen tatmin için geziyorsun. Bu da günahtır. Neden? Çünkü ortada bir nikah yok.
Evet.
Nikah yok. Eskiler işte bir saçının teline şiir yazmış, al yazmasına şiir yazmış, yollarına hayran olmuş, oradan gelen rüzgara şiir yazmış. Bunlar aşktır. Bu aşkıyla ölen de şehit sayılır diye de yani doğrudan sahih rivayet olmasa da mana olarak gerçekten doğrudur.
Öyle mi hocam?
Yani bir insan aşık olmuş, iffetini korumuş ve bu yolda ölmüşse kıymetli bir şey yapmıştır.
Neticede orada da bir acı var hocam.
Acı, ızdırap var, çile var.
Evet, evet.
Ee, sevmek güzel bir şeydir. Yani insanı seven, hani biz ben birini seviyorum diyor. Bu güzel bir şey, kötü bir şey değil sevmek. Sevmemek kötü bir şeydir. Hayatta insan hiçbir şeyi sevmiyorsa o tehlikeli bir insandır. Bir şeyh efendiye biri gelip der, derviş olmak istemiş. Demiş ki evladım yemeklerden neyi seversin? Hepsini yerim, fark etmez demiş. Renklerden neyi tercih edersin? Sarı, yeşil, siyah, eflatun, beyaz. Hepsi benim için aynı. Bir renki tercih etmem demiş.
İşte kuşlardan, hayvanlardan neyi seversin? Hiç fark etmez diyor. Oğlum sen hiç sevdin mi bir şey demiş. Aşık oldun mu? Olmadı. Git önce bir aşık olduktan sonra gel demiş.
<laughs> Evet.
<laughs> İnsan aşkı da bilmeli. Ama bu gezenler günahkar oluyorlar. Böyle el ele, kol kola. Sonra da ayrılıyorlar. Al sana bir sürü yanlış tabii hast, hastalık oluyor.
Travmatik durumlar çıkıyor ortaya hocam.
Şimdi ezan okutmamak kulağına günahtır.
Evet.
Neden? Çünkü bir e, sünnet diyoruz biz buna ama aynı zamanda Müslümanlığın bir alameti olmuş. Bu alameti yok sayarak hareket etmiş olurlar. Ne zamana kadar okutabilir? Akil baliğ oluncaya kadar, buluğa erinceye kadar kulağına ezan okutulur. Artık büyümüşse yirmi yaşında, otuz yaşında, benim küçükken kulağıma ezan okutulmadı hocam. Şimdi okutulur mu? Hayır, gerek yok artık. O geçti.
Okutulmamasında da hocam bir mahsur yoktur inşallah, değil mi? Unutuldu diyelim hocam. Okutulmadı, bir eksiklik olur mu hocam bu durumda?
İşte buluğ çağına kadar okunması lazım. Ee, kasıtlı okutulmazsa günah olur.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.